Mübarek olsun. Amin efendim Allah Teala razı olsun. Sizin de şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin de cumaları mübarek olsun. Rabbim cuma günü feyzinden istifade etmemizi nasip ve müyesser eylesin. Şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin içinde hasta olanlar varsa veya yakınlarından hastalar varsa allah Teala Ankara bir zaman şifa ihsan eylesin. Borçlar varsa eda ihsan etsin. Dertler varsa deva nasip etsin. Sıkıntıda olanlar varsa Rabbim sıkıntılarına hayret ettiylesin. Ahir zaman fitnelerinden Cenab-ı Hak bizleri de neslimizden gelecek olanları da muhafaza buyursun. Son nefese de hepimize iman selameti nasip ve müyesser eylesin. Ve şu anda eceli gelen varsa Rabbim ona, onlara da iman selameti nasip ve müyesser eylesin inşallah. Amin hocam. Teşekkür ederiz. Efendim gelelim. Ee... gelmezseniz hocam. Peki gelmeyeyim. Heh bir şey hatırlatmak istiyorum onun için çok soruluyor zaman zaman bize de e, yayına da çıkanlar oluyor dua etmesini bilmiyoruz diyorlar şimdi ben bugünkü sizin Türkiye gazetesindeki yazınızı görünce dedim bunu yayına hani taşıyalım e, bunun için bir de teşekkür ederiz size namazdan sonra nasıl dua edeceğimizi oraya yazmışsınız yani orayı onu o kısmı kesip insanlar eline alsa namazda dua ederken, oradan bakarak dua etse olur değil mi? Birincisi bu. Tabi olur, bu bir. Evet. Siz yine devam edin de. Yok buyurun. E, biz onu Tamir saatte Hattebi'de kitabından aldık. Diyeceksiniz niye söylüyorsunuz bunu? Şunun için, Türkiye gazetesinin almamıştır. Tamam internetten girer, Türkiye gazetesi yazar, yazarlar kısmında Osmanlı'ya girer, olabilir. oradan aynı şekilde alır, kopyalar, telefonla da indirir, onu telefonla da, da alabilir. Bu bir ikincisi. Efendim ben bilemiyorum edemiyorum falan. Tam ilmi Saadeti Ebediye kitabını. Diyelim ki e, evinde var. O kısmı alır. Foto, e, telefonla fotoğrafını alır. Namazdan sonra hani yanına kor. Daha kolay ya. Oradan bakarak aynı şekilde dua edebilir. Yahut. Efendim kitap yok bende elimde. Hakikat bir kom oraya girer. Tam ilmi Namazdan sonra dua. Yalnız e, Saad imlasıyla yazmak gerekir. Namazdan sonra diye. E, dua. Onu bulur. Orasının çıkışını alır. Veya onu alır. Telefonla indirir. Bu şekilde de böyle yapabilir. Efendim e, peki hani şiir okur gibi dua etmemek lazım da deniyor. Doğru. Orada zaten şiir okur gibi değil. Ne talep edileceği, ne isteneceği ana hatlarıyla bildirilir. Peki oradaki yazılanların, ondaki yazılanlara ilaveler yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Mesela dinleyicilerimiz zaman zaman diyor ki işte oğlumdan, kızımdan, beyimden, hanımımdan, komşumdan sıkıntılarım var. Değil mi? Evet. E, bunları da bildiriyor. Oradaki genel ifadeler. Ha, genel ifadeler. Onları da ilave edebilir mi? Edebilir. Ve bir de e, bir de e, şey itibariyle şunu iyi anlamak gerekir bizim sahibimiz, yaratanımız kim? Allah Teala. Kimden istiyoruz? Allah Teala'dan. E şimdi mesela Hüseyin Efendi Rahmetullah Teala aleyh, e, ısrarla hani kitapların okunmasını istiyorlardı. Yani kendisini seven veya talebesi olan kim varsa yani ziyaretine gittiği zaman hemen sorarlar. Kitap okuyor musunuz? kitap okuyor musunuz? Hatta bazen böyle buyururlar ki, bu kitaplar çok kıymetli. Karışım buyururlar. Biz hazırladığımız için değil, bize ait bir kelime bulunmadığı için çok kıymetli. İslam alimlerine bunlar. Şimdi bu kitaplar dikkatli bir şekilde okunduğu zaman, insan mesela, sizin o sorduğunuz o namazdan sonra yapılacak dua konusu, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi Teala ve onlar ana hatlarıyla oraya toplamış, kitaplar okundukça onu okundukça, hem o ana hatlar öğrenilir, hem de Allah Teala'dan neler istenir? Nasıl? Nasıl istenir? O öğrenilir. Altyapısı oluşur. Altyapı oluştuktan sonra altyapı oluştuktan sonra Allah Teala'nın sevdiklerini vesile ederek dua edince hani biz zaman zaman anlatıyoruz ya. işte Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin kabrinin başına gidip böyle böyle bir telefon mesele vardı. Ee, o zaten dedim efendim hani sizin tasarruf alanınız diye haşa orada cahillik sebebiyle de söz e, ya yani, bunun kesin neticesini gördük şimdi Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin kabrinin başına gidip de bu dağ yap da öyle duası kabul alanlar çok kimse vardır Aziz Mahmut Hidayet Hazretleri'nin hani biz İstanbul'dakileri sayıyoruz Aziz Mahmut Hidayet Hazretleri'nin e, kabrini ziyaret edip de muradına kavuşanlar çok olmuştur e mesela ben kendim Konyalıyım Sadrettin Konevi Hazretleri'nin kabrinin başına gidip Vizza şahit olduğum hadise var gittim efendim dedim böyle bir sıkıntım var bir Fatih 11 ihlas okudum sizi vesile ederek Rabbimden talep ediyorum falan e ya ben bunun neticesini gördüm Mustafa Bey yani ehl-i talimlerinin daha doğrusu e, ee, Hüseyin İlmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh ehl-i talimlerinin kitaplarından alıp saatte i diye aldığı o bilgilerin hepsi elbette doğru ama insanı yakini artıyor o zaman bir şey talep ettiğin zaman, bir şey talep ettiğin zaman duada bir deniyor ki mesela saatte biriyle geçiyor. Aç bir kimsenin iştahlı, sevdiği yemekte dönlük konmuş. Aç, iştahlı, sevdiği yemekte dönlü konmuş. İşte o yemeğe nasıl saldırırsa, nasıl şey yaparsa, dua edecek kimse de aynen o aç kimsenin iştahlı bir şekildeki o hali gibi elini açıp hücrelerine varıncaya kadar ya Rabbi demesi lazım. O anda allah Teala lebbey kulum der. Ne istiyorum? Ve Cenab-ı Hak Ve eski kitap okumak suretiyle kitap okumak suretiyle, hani zaman zaman bazı dinleyicilerimize diyor, işte siz anlattınız, Mehmet Emin Tokay Diyazetler'in kabrin başında yapmış olduğunuz, duanın kabul olduğuna şahit olmuşsunuz, şimdi o şekilde bir talebiniz olur mu? Olmaz. Yapamam. Niye? Utanırım. Başka bir şey olur yani, postane, ha, o işi, olur. postane işiniz değil ha, de ha, hastane ha, işiniz olur. Telefon için gitmem. <gülüyor> Gidemem. <gülüyor> <gülüyor> Gidemem artık, utanırım. Mehmet Emin Tokat yazıyor tecessüm etse. Osman bu yaşa geldin hala da telefon peşinde misin de saçları da dökmüşsün. <laughs> Niye saçlarıma laf atıyorsun ya? Allah Allah. Hayatta bir kere ettim hocam. <gülüyor> <Tamam>. <gülüyor> ee, dolayısıyla e, insan belli bir noktaya gelince allah Teala'dan talepleri bile allah Teala'dan talepleri bile hatta bir evliyadan bir saat vefat ediyor da e, melekler diyorlar ki ne getirdin? Bir dakika diyor ya. Ben diyor yokluk dünyası, yokluk aleminden geliyorum. Dünyada ne var ki ne getireceğim ben ahirete <gülüyor> <gülüyor> ne getireceğim ben diyor. Ben hakikat alemine geldim diyor. Sorulur mu diyor ben fakir garibindekiyim diyor. Dünyada ne getireceğim ahirete <laughs> Öyle e, bir şey ifade e, geçiyor bir kitaplarda bir yerde böyle bir zatla e, böyle bir zat diyor. Ne getireceğim? Ben diyor buraya Rabbimin nafiretini. Efendim işte ibadetler falan. O ibadetler ihsan eden oydu diyor. i̇badet yani, yapmamı, şey yapmamı onlar da zaten o verdiği. Yani Cenab-ı Hakk'ın verdiğini Cenab-ı Hakk'ın önüne mi okuyacağım ben diyor. Cenab-ı Hakk'ın verdiğini Cenab-ı Hakk'ın önüne mi okuyacağım? Yani neye benziyor? E, sen bana bir, bir deme çiçek getirmişsin. Ondan sonra gidiyorum ben, Mustafa Bey işte yaş gününüz var. E, hayırlı olsun, mübarek olsun diyesin, getirdi çiçeği koyuyorum. <laughs> o çok teşekkür ederim mi dersin, ters ters bakar mısın? Şimdi yan yan bakmaya başlasın. <laughs> ya benim getirdim, bana veriyorsun der gibi değil mi? Evet, ya, şimdi efendim ben namaz kılıyorum. <laughs> ya namaz kılıyorum da arkadaş Allah-u Teala namaz kılmanı ihsan etmeseydi kılamazdın. Efendim ben işte Allah-u Teala'nın yardım edeyim Allah-u Teala ihsan etmesi, et, etmeseydi edemezdin. E, niye evliya-i ha bir merak mı hayatını okuyorum. Niye bu saatler aynı şekilde başını kaldırmıyor? Yani titriyor. titriyor. Çünkü yakinen iyi biliyorlar ki kendilerindeki haller, kerametler, ne bileyim ben e, kalp gözü açılmış gördüğü şeyler bunlar hepsi Allah denen lütuf ihsanı. Ben diyor bunları yapamam, beceremem. Bunlar hepsi cana bakın bana ihsan etmiş oldu bir nimettir. Onun karşısında görünce titriyor. Peki ortaya koydu ya ortaya ben bir şey koyduğum yok diyor ortaya koyduğumu zannettiğim şeyler de diyor Allah Teala'nın bana lütfudur ve ihsanıdır. Lütfudur ve ihsanıdır. O gayret vermese namaz kılma gücünü gayretini, oruç tutma gücünü gayretini, ondan sonra insanlara yardım etme gücünü gayretini, gayretini, düşüncesini vermeseydi ben yapamazdım. Öyle olsaydı bütün insanların hepsi yapardı. Değil mi? İhsan da bulunmuş. Sana bunu ihsan yapacak. Yarın bunu veren kimse sormayacak mı? Diyecek ki Osmanlı'yla. Sana diğerlerine vermediğim nimetleri verdiydim. İşte Evliya Kemal böyle düşünüyor. Ha onları vermedi ama bana verdin. Niye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine karşı gelen, eziyet eden, hakaret eden, e, itiraz eden, hatta dövüşenlere beddua edin dedilerinde. Onlar bilmiyor. Bir sene böyle yapmazlardı. Bir sene nasıl yaparlardı? Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam saçının kıl gelmemesi için kendilerini feda etmeye başladılar iman edince. Gördüler. Bu allah Teala yarattığı çok kıymetlisidir, Habibidir, sevgilisidir. Onu yapmaya başladılar. E daha önce daha önce bilmiyorlardı. Onun için bunlar bilmiyor. Bilseler de öyle yapmazlardı buyururdu. Bilmiyorlar, bilseler de öyle. Dolayısıyla bu zamanda da mesela e, böyle e, densiz e, ondan sonra e, annem rahmeti çok kullanırdı. Babama da söylerdi onu. Babam rahmeti sağlık Sonunda söyleyeceği lafı başında söylerdi. Daha taratardı Bir at niyeti yok. ne dedim ki diyordu ondan sonra da. <laughs> Annem rahmet ne demedin ki herif derdi ya. <laughs> bütün, bütün camları, çerçeveleri indirdi. İndirdi. E, ya. E, ya onun öyle olacağını da idrak edemiyor. Allah Teala vermemiş. Ne yapacaksın ki? Annem kızardı, ezerdi de, ederdi de. Ondan sonra da ederdi ki bize. E, babamız çok saf, temiz insan. Hakikaten saf kalpli. Yani o sözün ne getireceğini bilmiyor. E vermemiş Cenab-ı Hak. Vermeyince Mahmut. Neresi Sultan Mahmut <gülüyor> <gülüyor> Kızacak halinde söz konusu değil. Sonra iş olduktan sonra bakıyorsun falan. E sonra yavaş yavaş idrak ediyor. O da kendisi de üzülüyor falan. Kendisi de üzülüyor. Ama oluyor insanlar hepsi aynı değil. İşte İslam alimleri de bunu iyi anlamışlar ve iyi görmüşler. Mesela bir kimse 30 defa soruyor. Ya biz buna Enver abi de şahidiz. 30 defa da anlatıyor. Ya 30 defa da anlatılır mı? 30 defa değil 300 defa da olsa 3000 defa da olsa anlatırlar. Niye? Çünkü o zat ona diyor ki bunu diyor allah Teala böyle yaratır. Bu allah Teala'nın kulu bunu bana göndermiş. Ve Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki dinini öğrenmek için senin kapına gelene sen ona hizmetçi ol. Ya adam odun, adam taş anlamıyor. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Sen yapmakla mükellefsin gerisi ona ait. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz.